Merhaba, ben Sevda Bilge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle annelerimden gelen soruların birkaçını cevaplayacağım. Genel olarak daha yoğunluk ve olduğu soru, bebeğimizi nasıl uyutmamız gerekiyor? Aslında nasıl uyutmamız değil de doğru uyutup doğru uyutmamız bu konusuna e, dokunacağım bugün. E, çünkü yoğun olarak annelerimizden gelen e, sorular, yaptığı e, uyutma şekillerini ve biraz da e, eğitim verdiğim esnada karşılaştığım durumlarla bağlı konuşacağım bugün. Böyle anlatayım, böyle başlayayım. <clears throat> Annelerimiz aslında bebekleri bebeklik devrinden, yani çocuk dünyaya geldikten sonra, bebeğimiz dünyaya geldikten sonra beslemeyle başlıyoruz. Ee, bebeğimizi besliyoruz, kokluyoruz. Çok güzel, e, daha güzel e, bize geliyor, kolay geliyor. Her şey bize daha rahat olacak gibi geliyor ama aslında öyle değil. Durum zaten buradan başlıyor. Ee, biz bunun sonra farkına varıyoruz ki biz nerede hata yapmışız. Bebeğimizi ilkin önceliğimiz kucağımıza aldıkta, bebeğimizle temas kurdukta bundan bebeği, kendimizi bebekten esirgemiyoruz. Bebeğimize kendimizi dolu dolu veriyoruz. İhtiyacını karşılıyoruz. Ama böyle bir şey var. Bebeklik devrinde, yani sıfır üç ayında bunu dolu dolu yaşıyoruz. Ama bundan sonraki aylarda ne oluyor? Artık bunlar alışkanlıklara çevriliyor. Ve bebek hangi şekilde uyuyorsa uykusunun da o şekilde devam etmesini istiyor. Ve bu şekilde de devam etmesini istediği için artık farklı alışkanlıklar geçiyor. Destekli uykular başlıyor, uyku bölgeleri başlıyor, uyku döngülerini yapamaz bir duruma geliyor ve böylelikle artık anne ile bebek arasında uyku sorunları artık tamamen kopmuş oluyor. Anne artık bebeğini uyutmaz bir duruma geliyor. Bebek uyku döngülerini yapma e, aşamasını başaramaz bir duruma geliyor. Böylelikle uyku döngülerini başaramayan bir çocuk uyku uyumasında zorlanıyor. Ve böyle geçelim. Biz bebeklerimizi nasıl uyutuyoruz? Yani genel olarak eğitim verdiğim esnada karşılaştığım durumlardan en e, sıklıkla gördüğüm uyutma şekli sallayarak uyurak, e, pıt pıtlar vererek uyutmak, e, göğsünde emzirerek uyutmak, yani uyutup yatağa koymak. Bu aslında doğru bir uyku yöntemi değil, uyutma yöntemi değil. Böyle diyelim. Çünkü bebeklerimizin bebeklik devrinde yaşadığı, nasıl uyutuyorsunuzsa o şekilde uykusunun devam etmesini istiyor. En basitini böyle söyleyelim. Uyku döngülerini yapamaz bir duruma getiriyorsunuz çocukları. Kendinizden örnek vereyim. Yatağa girer girmez uyuyor musunuz? Hayır.
Telefonla uğraşıyorsunuz, bazınız kitap okuyorsunuz, müzik dinleyebilirsiniz. Bu şekilde zamanı nasıl geçtiğini bilmeden veya bir şeyler düşünebilirsiniz, fark etmiyor. E, zamanın nasıl geçtiğini bilmeden artık uyku bastırdığı zaman uykuya geçiyorsunuz. Kimse sizi uykulu halde yatağınıza götürmüyor. Yani uyanık şekilde yatağa girip zamanın orada geçmesini sağlayıp daha sonra uyku geçişini yapıyorsunuz. Peki bebekler bunu nasıl yapıyor? Bebekler de bazen bunu ağlayarak, bazen hırçınlıklar yaparak, protestolar yaparak, bazen kendi kendine şarkılar söyleyerek, bazen e, bağırarak, bazen ayağa kalkarak, yani bu yaş dönemine, ay dönemine bağlı olan bir dönemdir. Ve bu dönemlerde çocuğu uyanıkken yatağa, bebeklik devrinde, bakın üç ayından sonra bebeklik devrinde artık bebek yatağında olması gerekiyor. Ve böylelikle bebek ne oluyor artık? Bebeğimiz artık yatakta, uyanık halde yatakta olduğu zaman kendi kendine zaman geçirip, kendi protestolarını atıp, kendini ağlayarak da kendini rahatlatıp uykuya geçmiş oluyor. Böylelikle bebeğin, ah ağlıyor bebek, on dakikadır çocuk ağlıyor, ne yapayım, paniğe kapılıp beni arayan annelerimiz olmuş. Bebekler ağladığı zaman bile kendilerini yatakta rahatlatabiliyorlar. Yani bebeğimizin ağlaması, bağırması onun kendini rahatlatması demektir. Yani bundan paniğe kapılıp korkulacak bir durum yok. O yüzden bebeğimiz ağladığı zaman, panik yaşadığı zaman, hırçınlık yaptığı zaman ona bunu yapmasına izin vereceksiniz ki kendi kendini rahatlatsın. Onu susturmaya çalışmayın. Hadi sus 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 diyerek de bunları yapmayın. İzin verin rahatlatsın kendini, ağlasın, hırçınlığını atsın, bağırsın. Bunları yaptıktan sonra kendi kendini sakinleştirip zaten kendi uykusuna geçecek. Peki bunu gece yapabilir mi? Gece uyandığı zaman ne yapabilir? Genel olarak ben eğitim verdiğim zaman annelerimize bunu söylüyorum. Bebek uyandığı zaman ona on on beş dakika zaman tanıyın. Bırakın çocuk uyku döngüsünü yaşayabilsin. Uyku döngülerini kendisi geçirsin. Ve bunu başaran çocuk haliyle gündüz yaptığı gibi aynı şekilde gece de yapabiliyor. Ve gece uyku daha baskın olduğu için bunu daha kolay yapabiliyor. Çünkü gün içerisinde gece gibi uzun uzatlı bir saatlerde uyumuyor. Yani belli saatlerde uyuyup belli saatlerde kalkıyor. Gününün daha çok zamanını uyanık geçiriyor. Ve yine söylüyorum, bu ayına ve yaşına bağlı olan bir e, döngülerde. Ve en önemlisi çocuklarımızın doğru saatte, doğru zamanda uyuması lazım.
Doğru zamanlamada çocuk yatakta olursa, doğru saatte yatakta olursa haliyle çocuk ne oluyor? Adapte olmuş oluyor hem saatlerine, hem uykusuna, hem yatağına. Ve artık yatak onun için korkulacak bir alan değil, rahatlanacak, kendini orada dinlendirebilecek bir alana çevriliyor. Yapmamız gereken ilkin işlem çocuğu yatakta korkutmamak, yatağı onun için güvenli alana çevirmek ve gerektiği yerde desteğimizi vermek. Zaten gece de uyandığı zaman Sevda Hanım on dakikadır ağlayayım, yaklaşayım mı, dokunayım mı? Biz gidip ona zaten o güvenci verip geliyoruz. Yani ona destek vermiyoruz. Ama bu dönemde yani desteğimiz sadece onun yanında olduğumuzu hissettirmek. Yine de döngülerinin kendisini yapması gerekiyor. Peki uyku eğitimi nedir? Neden veriyoruz biz uyku eğitimini? Uyku eğitimi çocukların kendi başına uyku döngülerini başarabilmesini, uykularının doğru şekilde uyumasını sağlamak ve çocuğun desteksiz şekilde kendi kendine uyuyabilmesini öğretmek. Peki neden biz yanlış yapıyoruz? Ee, biz uykudayken bebeği yatağa koyuyoruz. Uykudayken yatağa koyulan bebek zaten tekrar uyandığı zaman uyku döngüsünde uykusunu bölmüş oluyor. Uykusunu böldüğü için de artık tekrar başa dönmüş oluyor. Peki destekler? Desteklerimiz bu şekilde. Alıştırma devrinde bebeklere zaten destekler veriyoruz. Birdenbire desteği kesmiyoruz. Ee, alıştırma devrinde verdiğimiz destekleri aşamalı şekilde bebekle e, anne arasındaki iletişimi yavaş yavaş koparıyoruz. Ama bu koparma anne ile bebek arasındaki travmayı götürecek şekilde olmuyor. Ama dokunacağımız noktalar bebeklerimizi daha çok uyanık halinde yatağa koymamız oluyor. Yani eğitim verdiğiniz zaman bebeklerinize ilkin önce bebeğinizi doğru gözlemleyin. Bebeğin her ağlamasını uykusuna bağlamayın. Bunun ağrısı dişi olabilir, e, gazı olabilir, kakası olabilir, çişi olabilir. Çok farklı nedenleri olabilir. Yani bunu diliyle olmadığı için, konuşamadığı için size söylemeyebilir. Çocuklar da konuşma dili ağlayarak konuşuyorlar. Yani kendi isteklerini, ağrılarını, sızılarını zaten ağlayarak anlatıyorlar. Doğru gözlemlerseniz bebeğinizin size ne demek istediğini anlarsınız. Bebeğiniz uyku için ağlıyorsa yani bebeğinizin demek ki uyku sorunları var. Bunları aşmakta yardımcı oluyorsunuz. Ama bebeği yatağa koydum hemen uyudu, buna seviniyorsunuzsa asla.
Çünkü <laughs> bunu karşılaştığım durumlardan bebek hemen uyudu dediğinde ben diyorum ki bebek çok yorgun uyumuş. Yorgun uyuyan bebek sıklıkla uyanıyor. O yüzden bebeklerimizi yormadan doğru saatte, doğru zamanda yatakta olmasını sağlıyoruz ve ona yatakta zaman geçirmesine izin veriyoruz. Bebeklerle bağlı olan doğru zamanlama, doğru saatlerle hangi ayda, hangi saatte nasıl uyutmamız gerekse bilmek istiyorsunuzsa YouTube kanalımda bütün ayrıntılarıyla sizlerle paylaştım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.